Duru resim yapmayı çok seven bir çocukmuş. Çeşit çeşit boyası varmış. Sulu boya, guaj boyalar, mum boyalar, pastel boyalar. Renk renk kalemleri de varmış. Kalemleriyle değişik şekiller yapıp bu şekilleri birbirinden değişik renklere boyamayı çok seviyormuş. Ama en çok parmak boyasına parmaklarını daldırıp tap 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 kağıda dokunmayı, rengarenk desenler yapmayı seviyormuş. Duru'nun resim yapmayı çok sevdiğini bilen annesi bir gün Duru'ya seyahat ettiği masalsı bir ülkeden bir kavanoz sim getirmiş. Çiçek kokulu, pırıl pırıl parlayan, dokununca parmak uçlarını ısıtan değişik simlermiş bunlar. Sihirli simlermiş. Anne ve yavru kuşları çizdiği resminin üzerine simleri döker dökmez Duru simlerin sihirli olduğunu anlamış. Anne kuş kanatlarını açıp odanın içinde uçmuş, uçmuş, cik cik öterek onu bekleyen yavrularına kavuşmuş. Duru yeni güne yine sihirli simle süsleyeceği resimler yapmanın hayaliyle uyanmış. Ne var ki o gün okul günüymüş ve sabah resim yapmak için hiç vakti yokmuş. Böylece sihirli simlerle süsleyeceği yeni resminin yine canlanıp canlanmayacağını öğrenmek için akşama kadar sabretmesi gerekiyormuş. Okuldan eve dönünce Duru hemen odasına koşmuş. Resim malzemelerini çıkarmış. Bembeyaz bir kağıda eline gelen ilk kalemle bir kedi çizmiş. Kedinin içini alelacele boyamış. Sonra çok dikkatlice simlerini çıkarıp kediyi simlerle parlatmış. Ve heyecanla beklemeye başlamış. Ah, odasında bu tatlı kedinin mırmır etmesini duymak ne güzel olacakmış. Duru bir yaptığı resme, bir de odasına bakıyormuş. Ama geçen günkü sihir bu sefer gerçekleşmemiş. Kedi resimden çıkıp odasına gelmemiş. Mırmır etmemiş. Duru hayal kırıklığına uğramış. Daha mı çok sim dökmeliyim diye düşünmüş. Ama simlerini gereksiz harcamak istememiş. Geçen sefer azıcığı bile yetmişti diye hatırlatmış kendine.
Düşünürken, "Aa," demiş. Geçen sefer resmimin bir hikayesi vardı. Şimdi ise sayfada tek başına bir kedicik çiziliymiş. Eksik çizdiğim için sihrini göstermedi simler diye düşünmüş. Ve kedinin bir yanına kendini, bir yanına pofuduk bir yastık çizmeye karar vermiş. Kedicik pofuduk yastıkta yatarken o da başını okşuyormuş. Sonra duvarlar çizmiş. Duvarların üzerine pencereler çizmiş. Pencerelerin içine kırmızı perdeler çizmiş. Resmini hızlıca renklendirmiş ve dikkatlice simlemiş. Sonra içi sim dolu kavanoza bakıp resimde ne olduğunu söylemiş. Okuldan eve gelen çocuk kedisine merhaba demiş. Sonra da bir kavanoz simle konuştuğu için kendine gülmüş. Duru'nun keyfi yerine gelmiş. Heyecanla resminin canlanmasını beklemiş. Ama çok geçmeden gülümsemesi yüzünden silinmiş. Çünkü hikayesi gerçek olmamış. Simin sihri gerçekleşmemiş. Kedi resimden çıkıp odasına gelmemiş. Mırmır etmemiş. Acaba dün ben hayal mi gördüm diye düşünmüş Duru. Ya da sadece bir kerelik miydi simin sihri? Keşke yine olsaydı. O sırada Duru'nun aklına simleri annesine veren amcanın sözleri gelmiş. Sevmek en büyük sihirdir. Hemen anlamış Duru. Tabii ya demiş. Ben bu resmi severek yapmadım ki. Sihri görmek için yaptım. Sevgimi katmalıyım resimlerime. Yeni bir kağıt çıkarmış Duru. Ama resme başlamadan önce durup kendine sormuş. Sihir olsun diye değil, sevgiyle bir resim yapacaksa ne çizmek, nasıl boyamak istermiş? Kedileri gerçekten de çok seviyormuş Duru. Bu sefer kedilere olan sevgisini hissederek, özenerek bir kedi resmi yapmaya karar vermiş. Kedilerle oynamayı çok severmiş Duru. Bir ipin ucuna boncuk takıp sallandırdığında kedicikler hep dikkat kesilir. O boncuğu yakalamak için koşar, hoplayıp zıplarlarmış. Ne kadar eğlenceliymiş oyun oynayan kedileri izlemek. Bunları düşününce içi sıcacık olmuş Duru'nun. Tamam işte demiş. Bu sevgi dolu anları resmetmeliyim. Elindeki kağıda kendi odasını resmetmeye başlamış. Odasındaki iki beyaz pencereyi, penceresindeki sarı perdeleri çizip mumlu kalemlerle boyamış.
Yere halısını çizmiş. Halısının üzerindeki ay dedeyi, yıldızları çizmiş. Sıra dolaplara gelmiş. İçinde kıyafetlerinin olduğu dolabı, üstünde oyuncaklarının olduğu rafları, içinde boyalarının olduğu çekmeceleri çizmiş. Hepsini mumlu boyalarıyla boyamış tek tek. Sonra düşünmüş. Evde beslediğim bir kedim olsaydı ona tırmanması için kocaman bir kedi evi yapardım. Hem yatabileceği hem oyunlar oynayabileceği bir ev. Böylece resmine bir kedi evi eklemiş. Bu kedi evi açık kahverengi tahtadanmış. Kat kat basamakları, minik merdivenleri olan, yerden ta tavana kadar uzanan bir evmiş. Bazı basamaklarda küçüklü büyüklü renkli kutular varmış. Kutuların ortasında kedinin içeri girip oynaması ya da dinlenmesi için kedi patisi şeklinde delikler varmış. Bazı basamakların üzerinde yukarıdan sarkan küçüklü büyüklü ziller, rengarenk kurdeleler varmış. Evin hemen yanına tüyleri turuncu beyaz bir kedi çizmiş Duru. Küçük burnu pespembe, gözleri bal rengi bir kediymiş bu. Uzun tüyleri bir battaniye gibi pof pof kabarıkmış. Patilerinin uçlarıysa bembeyazmış. Resimde sarman kedi o minik kar beyazı patilerini kaldırmış, alt basamağa doğru sarkan zillerle oynuyormuş. Sonra kağıdın diğer tarafına kendi yatağını çizmiş Duru. Yatağı gerçekte olduğundan daha büyükçeneymiş bu resimde. Yatağının üstüne de yumuşacık yünlerle örülmüş bir kedi yatağı kondurmuş. Kedicik de bu yatağın içine kıvrılmış, yatıyormuş. Duru kediciğin yumuşacık tüylerini okşarken, kedicik de halinden memnun, keyifle uzanıyormuş çizdiği resimde. Resim bitince Duru dikkatlice sim kavanozunu açmış. Resmin her detayını ayrı ayrı simlemiş. Resim simlendikçe parlamış. Parladıkça güzelleşmiş. Kediciğin turuncu beyaz tüyleri daha gür, Duru'nun odası çok daha berrak gözüküyormuş.
Resmini çok sevmiş Duru. Kedilere duyduğum sevgiyi resmedebildim işte diye düşünmüş. Ve tam o sırada odasının duvarları genişlemeye, odası büyümeye başlamış. Bir köşede çizdiği kedi evi bütün güzelliğiyle belirmeye başlamış. Kat kat tahta basamaklar yerden tavana kadar yükseliyormuş. Bir basamaktaki büyük mor kutunun boşluğundan turuncu beyaz, dünya tatlısı genç bir kedi kafasını çıkarmış. Minik burnu pespembe, gözleri bal rengi bir kedicikmiş bu. Burnunun iki yanından çıkan uzun bıyıkları suratını daha da sevimli hale getiriyormuş. Sarman kedi etrafına bakınıp miyavlamış. Sonra kutudan çıkıp evinde gezinmeye başlamış. Yukarı tırmanmış, aşağı zıplamış, kutulara girip çıkmış. Sonra en alttaki basamağa doğru sarkan zillerle oynamaya başlamış. O kar beyazı patileriyle zillere vurdukça çıngır çıngır sesler çıkıyor. Ziller bir o yana bir bu yana sallanıyormuş. Her seferinde zil dönüp yine ona doğru gelince önce bir hamlede zilden kaçarak arkaya zıplıyor, sonra yine zile pati atarak oyununu sürdürüyormuş. Duru birkaç dakika bu sihirli görüntüyü izlemiş. Sonra gidip yatağına oturmuş. "Gel pisi pisi, gel güzel sarman kedim" demiş. Kedi oyunu bırakıp Duru'ya bakmış. Miyavlamış. Sonra koşarak Duru'nun yanına gitmiş. O yaklaşırken Duru'nun yatağı değişmeye başlamış. Genişlemiş, genişlemiş, neredeyse anne babasının yatağı kadar büyük bir yatak olmuş. Sonra yatağında yumuşacık yünden yapılmış bir kedi yatağı belirmiş. Sarman kedi gelip yatağa kıvrılmış. Duru kediciyi sevmeye başlamış. Turuncu beyaz kürkü pırıl pırıl parlıyormuş. Duru onun yumuşacık sıcacık tüylerine dokunduğu anda sarman kedi gözlerini kapatmış, mutluluk şarkıları söylemeye başlamış. Minik bedeninden gurul gurul bir titreme sesi geliyormuş. Duru kediciyi birkaç dakika daha sevmiş.
Sevdikçe rahatlamış. Kedinin mutluluk şarkısını dinlemiş. Dinledikçe rahatlamış. Birkaç saniye sonra odası parça parça değişmeye, eski haline dönmeye başlamış. Önce kedi evi gözden kaybolmaya başlamış. Duru'nun yatağı eski boyutlarına dönerken Sarman Kedi kendi yün yatağıyla beraber buharlaşmış. Duru'nun elinin altından kaybolmuş. Duru sihirli simlere teşekkür etmiş içinden. Resmimi canlandırdın. Sarman kediyle ne güzel vakit geçirdim. Kediciyi severken öyle gevşemiş, öyle rahatlamış ki uyumaya karar vermiş. Zorla kalkmış yatağından. Ağır adımlarla resmini odasının duvarına asmış. Yorgun argın uyku hazırlıklarını yapmış. Yatağa girmek ona çok iyi gelmiş. Yatağı ne kadar rahatmış. Yorgunken yatakta olmak ne güzelmiş. Annesi gelip Duru'nun yatarken dinlemeyi sevdiği bir müziği açmış. Beraber dinlemişler, dinlemişler. Bu tatlı melodi Duru'yu iyice gevşetmiş. Yastığının yumuşacık olduğunu hissetmiş. Bu his onu iyice gevşetmiş. Örtüsünün sıcacık olduğunu hissetmiş. Bu sıcaklık onu iyice gevşetmiş. Uykuya dalmak üzereymiş artık. Göz kapakları ağırlaşmış. Gözleri kapanıyormuş. Aklına az önce yanında mırmır eden sarman kedi gelmiş. Hayalinde kedicik Duru'nun yanına kıvrılmış. Duru ve annesiyle beraber bu tatlı müziği dinliyor. Bir yandan da kendi mutluluk şarkısını söylüyormuş.
Turuncu beyaz tüyleri pırıl pırıl parlıyor. Kıvrıldığı yerde pofuduk bir turuncu yastığa benziyormuş. Kedicik pır pır şarkılarını söylerken Duru uyuyakalmış. İyi uykular Duru. İyi uykular çocuklar. Sevginin parlattığı renkli, keyifli rüyalar görmeniz dileğiyle.